1. Amenemope, M.Ö. 993-984. 1. Amenemope Mısır'ın 21. Hanedanlığının 4. firavunu olarak Tanis'te hüküm sürmüş bir kraldır. Yunanca adı Amenemope, orijinal adı Usermatre Setepenamun'un Yunanca versiyonudur. Orijinal adı Ra'nın güçlü matı, Amun'un seçtikleri anlamına gelirken, taht adı Amenemipet, Amun Opet Festivali'nde olarak çevrilir. 1. Amenemope, muhtemelen 1. Psusennes ve kraliçesi Mutnedmet'in oğludur. Babasının uzun saltanatından sonra bir dönem ortak hükümdarlık yaptıktan sonra tahta geçmiştir. Bu ortak hükümdarlık, Kral Amenemope, yıl 49, yazan bir keten bandaj sayesinde çıkarılmıştır. Bu bandaj Kral Amenemope altında yıl 10, Kral 1. Psusennes altında yıl 49 olarak yeniden yapılandırılmıştır. Ancak bu yıl 49 11. Psusennes yerine Amun'un yüksek rahibi Menkheperre'ye ait olabileceği öne sürülmüştür. Bu hipotez Kenneth Kitchen tarafından reddedilmiş, ortak hükümdarlığı desteklemiştir. Kitchen, bir yıl 49'u takip eden bir yıl 4 içeren Papyrus Brooklyn 16205 belgesinin varlığına atıfta bulunur. Bu belge bir zamanlar 3. Şoşen ve Pami'ye atfedilmişken, daha yakın zamanda 1. Psusennes ve Amenemope'ye atfedilmiştir ve böylece ikincisinin saltanatının 4. yılında çıkarılmıştır. Firavun olarak saltanatı sırasında, Amenemope de Psusennes gibi önceki yaptığı gibi, Tanis'te Amun'un yüksek rahibi unvanını talep etmiştir. Saltanatının sonunda, Mısır'ın güneyindeki Teb şehri üzerindeki kontrolünü kaybetmiştir. Tebe'deki Amun rahipleri, kendi başlarına hareket etmeye başlamış ve kendi krallarını seçmişlerdir. 1. Amenemope'nin mezarı 1940 yılında Pierre Montet tarafından Tanis'te bulunmuştur. Mezar, Antik Mısır'dan bilinen sadece iki tamamen sağlam kraliyet gömütünden biridir. Diğeri 1. Psusennes'in mezarıdır. Ancak mezarın içindeki metal nesneler dışında hiçbir şey kalmamıştır. Mezar, altın bir ölüm maskesi, mücevherler, silahlar ve diğer eşyalarla birlikte kralın mumyalanmış bedenini içermektedir. Mezar ayrıca kralın eşi Tentamun ve oğlu Osorkon'un da kalıntılarını barındırmaktadır.